Mehdi? Ben nasıl geldim buraya? Sen mi getirdin beni? Mehdi sana soruyorum. Cevap verir misin? Ben sana gelme dedim. Burada mı uyudun?
Sana da günaydın.
Abim tamam işte abim.
Neden abim demedin o zaman?
Evlendik diye bana böyle davranamazsın. Sen benim sahibim değilsin.
Emmoğlu. Ne oluyor ya? Hayırdır?
Dükkana gidiyorum işte moruk, ne?
Dükkana mı? Delirdin mi oğlum sen? Daha yeni evlendiniz. Ne bileyim dükkan kaçmıyor ki. Al hanımını bir çıkın çay için çorba için birbirinizi tanıyın ya.
Allah kardeşim. Geç kalınmış duaya amin demenin anlamı yok. Beni de anca çalışmak kurtarır.
Şişt, dur dur. Ne oldu?
Vallahi düşünmeden etmeyerek girdik bir nehre. Yüzeriz aşarız dedik ama okyanusa dalmışız, haberimiz yok kardeşim. Olan bu.
Şişt, bana bak geleceğim ben yanına konuşuruz. Allah.
Sana da öğreteceğim Nuriye abla. Kendini savunmayı bileceksin ya. Kadını zayıf, güçsüz sanıyorlar. Böyle ne sesini çıkarsın ne de kendini savunsun istiyorlar. O yüzden bizim icraata geçmemiz şart yani ha? Ustam bir dönsün. Senle de bir gösteri yapacağız ustana. Oh. Acıktın mı? Gel. Gel acıktın acıktın. Tamam gel. Yaldız. Pişt. E hadi oğlum ya ben simitleri alalı bir sene oldu. Sen hala iki tane yumurta kıramadın ha.
Kızım yapıyoruz, bekle işte ya.
Aa, lak lak yapma. Lak lak yapma, işini yap.
Uzatma. Ustam.
Fiko, şu dövülecek çamurluğu getir koçum.
Hemen usta.
Kaldır, kaldır, kaldır. Bırak. Geç içine, tamam.
Her şey çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Olduğu gibi kaldıktan sonra ne anladım ben bu işten? Annemin de boğazına dizildi. İlaç yazdırmaya diye çıktı gitti ama neye bozuldu belli tabii. Oo gelin hanım, yundun paklandın ha? Maşallah. Pek güzel hamam sefası ettin. İşte biz de ailecek ilk sabahtan şöyle kahvaltı edelim dedik ama olmadı. Boğazımıza dizildi. Bizim soframız alışık değil buna. Her sabah birlikte oturulur, birlikte kalkılır.
Kolay gelsin size. Ben zaten yemeyecektim. Okula gidiyorum, sınavım var çünkü.
Aa, hayırdır? Sen kocandan izin almadan nereye?
Siz selamımı söylersiniz çok lazımsa. Ben kimsenin izni almam.
Ettiği lafa bak. Sen nasıl gelinlik edeceksin kızım? Biz bile hala Mehdi'den izin alıyoruz.
Şimdi Müjgan ablası, Zeynep serbest büyüdüğü için böyle birdenbire söyleyince ters geldi tabii.
Zeyno Faruk burada.
Ama
Mehdi'nin dükkanının sokağında.
Anneciğim, madem izin almak gerekiyor gidelim iznimizi alalım hadi.
Hadi gel.
Gel giy hemen botlarını. Anneciğim biraz acele eder misin?
Tamam yavrum tamam. Ay bir dakika.
Eserekli midir, cinli midir bu kız ne ya? Gelin bize hizmet edecekti. Biz arkasını topluyoruz. Senin görümceliğin bile kölelik kızım bu evde. Topla.
Kızım dursana dur. Bir çantamı alsaydım dur.
Anne.
He?
Anne Faruk gelmiş.
Ne? Allah'ım sen koru. Sen gözet bizi ya Rabbim. Ay dur.
Sen neredeydin? Annem burada böyle yalnız bak hastalanmış.
Markete gitti o.
Ben okula gidecektim. Sınavım var da.
İyi tamam hallederiz merak etme.
Nasıl yani?
Ben götürürüm seni.
Gerek yok. Benim arabam var zaten burada. Arabayla giderim.
İyi tamam ben bırakır ben alırım seni Zeynep.
Mehdi ben tek başıma yurt dışına bile gidip geliyorum. Sorun değil.
Bak Zeynep ben daha senin hayatını anlayamadım. Bak abini bile tanımıyorum. Bu kadar bilinmezlik bana fazla geliyor. Anneni eve bırakırız ondan sonra da gideriz.
Yok yok ben iyiyim bak vallahi bak çok iyiyim gerçekten. Hadi hadi hem sen gecikmezsin beraber gidin. Hadi git kocanla kızım git kocanla hadi gidin.
Dayı çocuklara haber ver bıraksınlar anneyi eve.
Tamam Mehdi, merak etme sen, geçmiş olsun.
Hadi. Hadi güle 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 güle.
Dayı şey yap hallet yani tamam mı? Anneyi de yalnız bırakma çocuklara da bırak. Araba hemen şurada.
Faruk çabuk git buradan. Sınavdan sonra kafede konuşalım lütfen.
Mahallede gezdiklerini unutuyorlar mahallede. Gergin misin sen biraz?
Yo.
Annene falan takıldıysan tansiyon düştü. Bir dert yok yani. Merak etme. Yüzüğün nerede?
Burada cebimde.
İyi. Tak onu bir daha da çıkartma.
Bir de bana gergin misin diye soruyorsun. Sabah sabah dinlediğim müziklere bak. Burada dur çünkü içeri almazlar zaten. Teşekkürler.
Selam Zeynep.
Ben seni beklerim burada.
Burada mı bekleyeceksin beni?
Ve zaten tamirhanede araba az. Çocukları halleder yani. Hem belki beni arkadaşlarına falan da tanıştırırsın. Gerçi senin Emine'den başka arkadaşın yok değil mi? Ha? Düğüne de kimseyi çağırmamıştın. Efendim?
Alo. Ustam Celal geldi, seni sordu. Babamla görüştük bugün, ustanıza selamlarımızı iletirsiniz dedi.
Başka bir şey söyledi mi?
Yok, sadece seni sordu. Belli boş ver, sataşmaya gelmiş işte.
Tamam, geliyorum ben. Sınavın bitince haber verirsin.
Nereye gidiyorsun ki? Mehdi benden nasıl bekliyorsan sen de bana hesap vermek zorundasın. Nereye gidiyorsun? Kim aradı?
Dükkana Celal gelmiş. Şimdi çocuklar tedirgin olmuşlardır, korkmuşlardır. Yanlarında olayım.
Adama bir şey yapmayacaksın değil mi?
Dağ başım burası avukat hanım. Sınavın kaçta biter?
4-5 gibi biter.
İyi, bitince haber verirsin. Başarılar.
Teşekkür ederim.
Hadi. Ya, affedersin. Zeynep'in arkadaşıydınız galiba siz değil mi?
Evet arkadaşım.
Zeynep çıktı mı acaba?
Çoktan çıktı o. Anneme gideceğim dedi. İyi de sen kimsin? Sorarsa ne diyeyim?
Ne işin var burada?
Seni arıyorum her yerde.
Tamam buldun işte. Kusura bakma ben öyle hesap vermeye alışkın biri değilim hele ki istemiyorsam. İstemiyorum yani kimse benim hayatımın polisi falan da olmasın. Bak sen özgürlükçü biri olmayabilirsin ama ben özgür biriyim anladın mı? Gelmeyin üstüme artık yeter.
Tamam. Tamam. Bağır, çağır, küfret. Kus bana içini. Dert değil. Ama burada değil. Hadi gel. Hadi gel benimle lütfen.
Şimdi Salih'im bize 10 numarada dürüm yapar. Hı?
Aç değilim.
Ne?
Aç değilim.
Sen yemezsin o zaman. Peki. Yalnız biraz beklersin beni burada. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Ne haber Salih'im?
İyi be Mehdi abi, sen nasılsın?
Eyvallah kardeşim. 2 porsiyon atsana bana.
Hemen abi, hazır da var, gönderiyorum.
2 de ayran çalkalı oğlum.
Tamamdır abi.
Belim ağrımış lan. Hadi koçum acele acele Salih acele.
Geliyor abi hemen.
Bu mu yani? E çocuk diyorsun bana. Senin yaptığına ne demeli? Bilmiyorsun sen kapının içeriden açıldığını.
Biliyorum. Bak hava ne güzel. İn aşağı nefes al istedim. Başardım mı? Başardım.
Benim ne yapmak istediğime sen mi karar vereceksin Mehdi?
Ah siz kadınlar. Her şeye niye bu kadar anlam yüklüyorsunuz? İnsani bir durum değil mi? Yani açım dedim geldim. Koy Salih'im koy kardeşim.
Afiyet olsun abi.
Eyvallah. De hadi.
Ben artık çok yoruldum, tükendim. Birilerini mutlu etmeye çalışırken diğer taraf dağılıyor. Nermin annem kapıda karşıladı beni. Beni gördüğünde o kadar sevindi ki. Neden her şey bu kadar zor? Neden ben sürekli arada kalıyorum? Neden bana gösterilen ilginin, emeğin, sevginin karşılığını veremiyorum da kendimi borçlu hissediyorum? Kimse sevmesin beni istemiyorum. Kimse emek göstermesin, çaba göstermesin. Ben kimseye borçlu kalmak istemiyorum. Ya sana ne? Açmışım, tokmuşum. Seni ne ilgilendirir? Sen mi vereceksin benim hayatımdaki kararları? Ayrıca soğanı sevdiğimi nereden biliyorsun ki sen?
Tipinden anladım. Hiç yeme beni. Acıyı da seviyorsun sen.
Lütfen artık beni düşünme, tamam mı? Lütfen düşünme.
Vallahi korkma. O kadar anaç bir tarafım yok benim de. E tabii sende anne enflasyonu da var. Onu da biliyoruz. Bu arada seni düşünmek zorundayım. Sana karşı sorumluluklarım var. O canım deme.
Öyle değil yani. Bizimki aşk evliliği değil ya.
Ama aileyiz değil mi? Salih bir tane daha at oğlum.
Hayır istemiyorum. Yemeyeceğim.
Sen bu kafayla beni de yersin de. Bari bakalım.
Ablam hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk abla.
Hoş geldiniz. Okul nasıl geçti kızım?
İyi geçti, sağ olun.
Acıkmışsındır. Yemekleri de hazır ettik. Gelin hanıma zahmet olmasın.
Yo. Ben gelinimi doyurdum abla.
Zeynep. Annenlere söyle de hep beraber annemler, ablamlar falan bir oturmaya gidelim size.
Aşağı insinler demek istedin herhalde. Ben haber vereyim insin.
Yok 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 yok. O annenler değil, Nermin annenler. Hem hatamı telafi etmek isterim. Sonuç olarak sana onca yıl emekleri geçmiş değil mi? Ara yarın da hep beraber bir yemek yiyelim. Hem abim de çağırsınlar. Hem özrümü dile getireyim hem de bir helallik isteyeyim.
Tabii gidelim, gidelim tabii. Gidelim kızım.
Tamam. Gel.
Daha iyi misin?
Hı hı, sağ ol.
Eğer bir şeye ihtiyacın olursa, konuşmak istersen, dertleşmek istersen ben buradayım. Öyle bağırmak istersin, çağırmak istersin. <laughs> Eyvallah, hani bağır. Ama benim yanımda bağır. Senin evin benim yanım. Kendini sakın savunmasız hissetme.
Teşekkür ederim. Sen de bir derdin olursa bana anlatabilirsin. Bu gece ben burada yatabilirim. Belin ağrımasın.
Olur mu ya öyle şey?
Yok, gerçekten yatabilirim burada.
İyi uykular. Şu yastığı alabilir miyim? Eyvallah. Annenlerle konuşabildin mi?
Aradım açmadılar. Yarın tekrar arayacağım. Uygunlar mı diye soracağım.
Eyvallah.
Mehdi, çok teşekkür ederim yani düşündüğün için. Eyvallah.
Eyvallah.
Teyzoş, benim şarj aletimi sen mi aldın? Bulamıyorum hiçbir yerde.
Çamaşır makinesini oraya bak, oraya koymuşsundur.
Oo dayıcığım, çok yakışıyor bu takım sana.
Abla.
Ha ablam.
Şunu halletsene be.
Anne, ben akşam ne giyineceğim ya?
Ya giyerim, ne olacak?
Sen şimdi bir formanı giy. Okula daha gecikme de. Bir sürü şeyim var. Akşam bir şey buluruz.
Cemile üzme çocuğu. Aa, güzel torunum ne istiyorsa alın. Hadi sen de yengene söyle sofra hazır gelsin kızım.
Tamam anneanneciğim.
Ben kaçıyorum.
Kaçta gideceğiz biz?
Akşam çıkacağız işte.
Gel bir şey diyeceğim. Sen de inanmadın değil mi bu abi hikayesine? Biliyorum ablam, ben de inanmadım. Zeynep yalan mı söylüyor, doğru mu söylüyor onu kovalıyorsun. Onun için gidiyoruz bu sosyetiklerin evine. Ha? Hı.
Dikkat et de iki çizgi yapma abla. Tamam.
Günaydın yenge. Kahvaltıyı hazırladık biz. Aşağıda seni bekliyoruz.
Anne Eminelere git, ben de geleceğim. Konuşmamız lazım.
Ben çıkıyorum.
Tamam, ben de çıkacağım birazdan.
Sen şunu al Zeynep.
Olmaz Mehdi, olmaz.
Olur.
Hayır, istemiyorum.
Hayır, her şeyi Nermin annenlere verdiğini biliyorum. Hem sokağa parasız çıkma.
Tamam, ben borç olarak alıyorum bunu. Yani yakında okulum bitecek. Sonra staj yapacağım. Sonrasında da işe başlayacağım. Ödeyeceğim Mehdi.
Tamam. Akşam almaya gelirim sizi. İstiyorsan annenlerin numarasını ver, ben kendilerini arayayım.
Ben ararım. Uygunlar mı sorarım önce.
Tamam. Ama mutlaka gidelim.
Tamam.
Tamam.
Domatesi ver ablam.
Afiyet olsun. Günaydın, ellerinize sağlık.
Buyur kızım.
Yok, benim çıkmam gerekiyor şimdi. Ben bir şey yemeyeceğim. Afiyet olsun size.
Biraz da senin eline sağlık olsun Zeynep. Misafir değilsin sonuçta.
Afiyet olsun tekrar.
Reçeli ver teyzem.